Arkası yarın. Yapım Ankara Radyosu.
Dünya Hali 4. Bölüm. Yazan Abdülkadir Günyaz, yöneten Baykal Saran, efektör Metin Macun. Bu bölümde oynayan sanatçılar: anlatan Semih Sergen, Dede Ergün Uçucu, Belma Elçin Şanal, İlknur Hülya Gülşen, Erdem Volkan Özgömeç, Nazmi Faruk Günuğur.
Belma, eşi iflas edip öldükten sonra iki çocuğuyla babasının köşküne sığınır. Parasal yönden sıkıntıya düşen aile, Danyal Paşa'dan kalan ve her geçen gün biraz daha köhneleşen ahşap köşkün onarımını yapamadığı gibi, geçinebilmek için tüm değerli eşyayı bir bir antikacıya satmaya başlar. Zaman zaman paşa dedesinin üniformasını sırtına geçirip, torunlarına kahramanlık öyküleri anlatarak günlerini geçiren ve olanı biteni görmezden gelen Belma'nın babası her şeye razıdır ama köşkün satılmasına veya müteahhide verilmesine yanaşmaz. Bu nedenle baba kız sık sık tartışırlar. Öte yandan köşkü ısrarla almak isteyenler vardır ama yıllardır Amerika'ya yerleşmiş olan oğlu Nazmi'nin bir gün döneceğine inanan Nurettin Bey, geçmişe bağlılığının yanı sıra bu nedenle de köşkün satışına karşı çıkar. Ve sonunda Nazmi'nin İstanbul'a geleceği haberi alınır.
Tamam tamam ha. Her şey eksiksiz olmalı. Şunun şurasında kaç gün kaldı ki? Yatak odaları tamam mı Belma?
Yetiştirmeye gayret ediyorum baba.
Daha çabuk ol, daha çabuk ol kızım.
Babacığım, işçimiz, hizmetçimiz yok ki.
Heh.
İlknur'un yardımıyla ancak bu kadar oluyor.
Ah.
Hem biliyorsunuz yıllardır misafir gelmedi köşke. Her şeyi yeniden elden geçirmek gerekiyor.
Oo, amma büyütüyorsun kızım. Eskiden böyle mübalağa etme huyun yoktu senin.
Büyüttüğüm falan yok baba. Yalnızca durum böyle, onu söylüyorum.
Anne, O bej yorganın yüzü erimiş. Ne yapayım şimdi ha?
Hiç, dursun kızım. Görüyorsunuz ya baba, her şey zaman içinde eskimiş, elden geçmek istiyor artık.
Boş yere mi Belma Hanım? Benim de bakıma ihtiyacım var deyip duruyorum zatı halinize.
Yine mi aynı konu babacığım? Sanki biz bakmıyor muyuz size?
O başka, o başka.
Şimdi ne yapalım anne? Erdem de yukarıdaki odanın tahtalarını fırçaladı. Onun da işi bitmek üzeredir
Eksik
Aferin çocuğa.
herhalde.
olmayın kızım, biraz dinlenin artık ha.
Yo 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 yo, dinlenme yok.
Ama...
Abini de alıp yukarıya gelin de biraz marş çalışalım.
Aa baba.
Öğrenmenizi istediğim bir iki marş var. Dayınızı, çocuklarını o marşlarla karşılamak istiyorum.
Hayırlısıyla gelseler de.
Anne, çok özledin mi dayımı?
Özlenmez olur mu evladım? Abim o benim. Üstelik çok iyi anlaşan iki kardeştik biz. Bakmayın dedenize. İftihar ederdim onunla. Ama liseyi bitirir bitirmez Amerika'da okuyacağım diye tutturdu ve gitti. Ah Erdem, gel oğlum, gel yavrum. Gel otur dinlen biraz, çok yoruldun canım. Ha?
Biraz yoruldum ama hepsi bitti anneciğim.
Sahi anne, Amerika'da nasıl okudu ki dayım? Parayı nasıl buldunuz?
Ah, o zamanlar böyle değildi ki halimiz. Çarşı kapıda bir iş hanımız vardı. Sonra Eminönü'nde dükkanlar.
Nerede onlar şimdi?
<laughs> Hiç sormayın. Hepsi teker teker satıldı. Abim evlenirken satıldı. Ele güne gelinimize küçük düşmeyelim diye. Sonra annemin hastalığı, benim evlenmem. Babanızın işleri de tepetaklak olunca velhasıl hep satıldı. Hep satıldı ve bugünlere geldik.
Neyse neyse, üzülme anneciğim. Hem ben sana şeyi soracaktım. Dayımın çocuklarını hiç gördün mü?
Oo, <laughs> küçücüktüler. 15 yıl önce. Ah, şimdi hiçbirini tanıyamam tabii. <laughs>
Çok merak ediyorum. Birer Amerikalı ne de olsa değil mi ya?
<laughs> Tabii, başka türlü nasıl olurlar ki?
Aa, öyle demeyin, öyle demeyin. Hem dedeniz duymasın. Tabii ki orada doğup büyüdüler. Üstelik anneleri de Amerikalı. Ama bilmem ki. Abim çok severdi yurdunu. Babamın o kahramanlık hikayeleri var ya, bayılırdı onlara. Şimdi de sizleri onunla benim yerime koyduğu için...
Ama adları bile değişik.
Yasemin'le Daniel.
Sen öyle demiyorsun ama dedeme.
<laughs> Evet, Jasmine'ye Daniel diyorum kızdığım zamanlar. <laughs> Ama o isimler Amerika'da geçerli. Öbürleri de burada.
Dönerler de buraya yerleşirler mi dersin anne? Dedem geliyor.
Dönecekler elbette. Dönüyorlar işte ya. Daha ne olsun ki Belma? Biliyorum. Hep çekemezdin sen Nazmi'yi zaten. Hep kıskanırdın.
Aa, baba nereden çıkartıyorsunuz bunları?
Öyle öyle.
Aksine çok severdim. O da beni...
Kimi kandırdığını sanıyorsun sen? Hadi hadi. O Amerikalara gitti diye kıskandın.
Aa.
Çok meşhur bir üniversitede okuyor diye kıskandın. Seni de Paris'e yollamadık diye kıskandın.
Aa, Paris mi? Ne
Yok,
Ya.
Paris anne?
yok, yok öyle bir şey yok çocuklar.
Var kızım, var var. Hadi hadi. Kandırma çocukları. Biliyorsunuz piyano çalardı annen.
Baba ne gereği var bunun?
Bilsinler bilsinler. Hem de iyi çalardı. Nazmi Amerika'ya gidince o da Paris konservatuvarına gitmek istedi. Annesiyle ben razı olmadık. Ondan sonra inat etti ve küstü, piyanoya bıraktı. Hemen sonra da Biraz da bu inadı yüzünden babanızla evlenmeye kalkıştı. Biz hiç istememiştik.
Baba ne yapmak istiyorsunuz? Niye anlatıyorsunuz bunları?
Ne? Anlatırım elbet.
Hayır efendim, anlatamazsınız. Son defa söylüyorum baba, çıkar giderim.
Anlatacağım işte.
Anne! Dede!
Yapmayın ne olur.
Yok tamam, yok bir şey,
Ne oluyor size böyle ha?
Ağlayacağım şimdi.
yok yok, geçer şimdi, tamam. Tamam çocuklar. Hadi İlknur, dedenle bana birer kahve yapıver yavrum.
Peki anne.
Bir de sigara yakmama izin verirsen.
Daha demin öksürüyordunuz.
Bir tanecik canım, sabahtan beri hiç içmedim biliyorsun.
Benim hatırım için anneciğim, lütfen.
Pekala pekala, tamam.
Ha Belma, sabah bir otomobil duruyordu kapıda.
Hı.
Kim geldi? Bir ara Nazmi'dir diye umutlandım ama.
Nazmi abim yarın değil öbür gün geliyor.
Ha.
Hem onu karşılamaya gideceğiz Erdem ve İlknur'la.
Kim öyleyse gelen o ha?
Onlar şeyler var ya.
Hadi söyle, kimdi on?
Canım şu köşkü almak isteyenler var ya.
Yo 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 yo, def edemedim mi yoksa?
Söyledim, abim geliyor 2 gün sonra. Lütfen şimdilik rahat bırakın dedim.
Neyse, iyi iyi iyi.
Buyurun kahvelerinizi.
Sağ ol yavrum, sağ ol.
Sağ ol kızım, berhudar ol yavrum. Ha şöyle bir de cigara yaktım, uzat bakayım oğlum.
Buyurun dedeciğim.
Hah. Oh, işte hayatın keyfi bu.
Aa, ne bu haliniz? Sabahın köründe ayağa fırladınız.
Uyku tutmadı ki anne.
Heyecan içindeyiz tabii. Sen de uyuyamamışsın. <laughs> Belli oluyor anneciğim.
Neyse neyse tamam. Hadi gelin bir iki lokma bir şey yiyelim de yola çıkalım.
Ay anne, o kadar merak ediyorum ki.
İyi ama daha çok erken anne. Saat şimdi 6. Onların uçağı ise tam 12'de gelecek. Hem kaç kez sorduk biliyorsun anneciğim.
Olsun evladım olsun. Yıllar var havaalanına gitmeyeli. Bakarsın aman neme lazım canım. Biz önceden gidelim de hadi kahvaltıya, hadi gelin bakalım hadi.
Lütfen dikkat. New York'tan beklenen Türk Hava Yolları'nın 335 sefer sayılı uçağı alanımıza inmiştir. Attention please.
Anne, anne duyuyor musun?
The plane of Turkish Airlines.
Dayımların uçağı bu.
Tamam yavrum.
Alana inmiş, biz görmedik ama.
Yolcu beklemek için en uygun yer burası dediler.
Buradan mı geçeceklermiş yani?
Evet evet. Dikkat edin de kaçırmayalım ha.
Ama biz tanımıyoruz ki dayımı.
Elbette ya, nereden bilebiliriz ki?
İnşallah ben şaşırmam. O kadar uzun yıllar oldu ki.
Hani görmüştük ya. Bazı insanlar ellerine karşılayacakları kişilerin adları yazılı tabelalar almışlardı. Biz de öyle yapsaydık ya.
Aman ne ayıp ne ayıp.
Onlar yabancıları karşılıyorlar. Bizse abimi, dayınızı karşılayacağız. Ve onun eşini, çocuklarını.
Durun şimdi. Biz tartışırken gelip geçebilirler.
Aa yok canım, o kadar da değil. Daha bagajları çıkacak, gümrüğe girecekler, pasaportları kontrol edilecek. Oo, daha zaman var zaman.
Anne, çok bagajları var mıdır?
Ay, nereden bilebilirim ki kızım?
<laughs> Elbette vardır, o kadar insan.
Şey yani bize bir şeyler getirmişler midir ha?
Aa, İlknur, ne biçim laf o öyle? İlla bir şeyler mi getirmeleri gerek?
Tabii ama hiç de fena olmasa.
Fena mı be? <laughs>
Aman siz de arsız çocuklar gibi.
Anne anne bak! Baksana şu gelenler mi acaba?
Hangisi yavrum, hangisi?
Şuradan geçenler bak.
Şey dur, olabilir dur. Aa, yok canım yok. Aman beni de şaşırttınız. Baksanıza ikisi de kız bu çocukların.
Doğru vallahi.
Hay Allah, ben de benzetmiştim.
Aman Erdem, tanımıyorsun ki benzetesin.
Ha işte onlar. İşte bunlar.
Hangisi? Hangisi yavrum?
Aa, o da değilmiş anneciğim, o da değil.
Aman.
Herkes çıkmaya başladı bile, baksanıza.
Durun bakayım, durun durun. Aa, dur bakayım. Şu kadın Dorothy'ye benziyor galiba.
Hangisi anne? Şu mu şu mu? Şuradaki mi? Göstersene.
Yo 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 yo. Yok canım. Yanına gelen adam abime hiç benzemiyor.
Anne, şu oğlanla kıza baksana.
Aman aman çocuklar. Önümüzden geçen herkesi göstereceksiniz bana. Ha, durun bakalım. O kadar da heyecanlanmayın.
Belma!
Aa, evet, abi, abicim benim, ah canım, canım abim. Hiç beklemiyordum. Şaşırdım yani.
Dayıcığım.
Bak, bak bizimkiler abi. Erdem, bu da İlknur.
Merhaba, merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba dayıcığım.
Oo, çok büyümüşsünüz.
Ya seninkiler nerede Dorothy? Ya çocuklar?
Yok onlar.
Aa, yok mu?
Aa, gelmediler mi yani?
Evet, gelmediler.
Aa, oldu mu ama abi? Nasıl da bekliyorduk.
Niye gelmediler dayı?
Gelmediler işte, ne derler? İşleri vardı.
Ya üzüldüm ama nasıl da hazırlanmıştım.
Biz de çok bekliyoruz.
Okey, bir daha sefere.
Hangi bir dahaki sefer abi? 15 yılda bir ya geliyorsun ya gelmiyorsun. Hangi bir dahaki sefer?
Olsun, gelirim. İşler yoluna girsin. Çok çok gelirim.
Ne işleri?
Hadi, hadi gidelim, anlatırım sana. Turist işleri.
Ah.
Yani turizm işleri mi dayı? Hey, ne kadar güzel.
Okey, hadi gidelim.
Gidelim.
Bavulun falan yok mu abi?
Yok, yalnız bu. Nasıl deniyordu? El çantası.
Tamam peki öyleyse. Taksiler şu tarafta galiba, hadi gelin.
Erdem, boşuna heveslenmişiz.
Evet, baksana.
Ayıp ayıp, aklınız fikriniz hediyede anlaşılan.
Aman anne, Yasemin'le Daniel'den söz ediyordum ben.
Tamam anne.
Evet, Jasmine'le Daniel çok selam ettiler. Yengeniz Dorothy de.
Tamam gelin hadi. Taksi!
Gel dayıcığım.
Taksi! Abim gel.
Geldi mi? Geldi mi? Belma, Nazmi geldi mi? Oğlum geldi mi?
Evet baba geldi.
Burada baba, ben geldim.
Yavrum, yavrum, oğlum, oğlum, oğlum.
Oh baba, babacığım. <laughs>
Yavrum benim, aslan evladım. Dur bir bakayım sana. Oh, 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 maşallah, maşallah. Neredeyse gittiğin günkü gibisin, gencecik aslanlar gibi.
Siz de iyisiniz baba.
Yo yo, ihtiyarladım ben oğlum. Hele annen öldükten sonra.
Nazmi abi gel de odanı göstereyim.
Bak hele şu Belma'ya, kıskanıyor yine. Dur dur, odası kaçmıyor. Hadi.
Elini yüzünü yıkamak isterdi belki baba. Onca yoldan geldi.
Hadi hadi.
Okey, evet iyi olur duş almak.
Hadi öyleyse hadi. Çabuk gel ama. Belma, Belma sen de kahvelerimizi yap o sırada kızım hadi.
Ha. Olur baba, olur.
Ha şey nerede? Nerede çocuklar?
İlknur'la Erdem mi? Üstlerini değiştirmeye gittiler.
Onları sormadım canım, Nazmi'nin çocuklarını diyorum.
Aa, şey baba, gelmemişler. İşleri varmış. Gelinin de öyle.
Ne işleri varmış?
Nereden bilebilirim ki baba?
Neyse neyse, Nazmi geldi ya oğlum, aslanım benim. Hadi hadi sen de işine bak.
Tamam, tamam.
Ne geldin buraya? Ya yıkanıp çıkarsa şimdi ayıp olmaz mı kızım? Hadi git.
Tamam baba, tamam. Şimdi gidiyorum, tamam.
Aa, hadi.
Kahveler soğuyacak baba. Siz içseydiniz bari.
Yo, oğlumla beraber içeceğim. Bir de cigara yaktık mı karşılıklı?
Ama Nazmi abim sigara değil, pipo içiyor.
Pipo, neyse ne yapalım, o piposunu içer, ben de cigara. Amma da uzadı banyosu ha.
Amerikalılar böyledir baba.
Ne? Ne Amerikalısı? Kimmiş Amerikalı?
Ama...
Özbe öz Türk o. Türk oğlu Türk.
Tamam, affedersiniz baba.
Hı.
Yani sözün gelişi ağzımdan öyle kaçtı.
Sus sus. Özün kabahatinden büyük.
Geldim ben, geldim. Nerede kahve?
<laughs> Buyur abicim, buyur kahveni.
Aa, Turkish kafe bu. Amerikan kahve yok mu?
Dünya Hali. Sürekli oyunumuzun 4. bölümünü dinlediniz. 5. bölümde buluşmak dileğiyle.